Herkese selam, merhabalar. Canlarım benim. İskambil falıma hoş geldiniz. İçimden inanarak falı açıyorum. Oğlak Burcu'na. <clears throat> Genel söylüyorum. Çok çalışkan Oğlak Burcu. Çok çabalayan Oğlak Burcu. Ve alkol kullanan çıktı. Alkol. Şimdi alkol içiyorsunuz. Yani herkes değil tabii ki. Dikkat edin, alışıyorsunuz. Çünkü her yani işten sonra ya da akşamüstü alkol alıyorsunuz. Alışıyorsunuz alkole. Yani dikkat edin. Çok hani içmeyin yani. Çünkü sağlığınıza zarar. Şimdi çok çabalama çıktı, çok çalışkan çıktı. Oğlak, çalışan oğlaklara söylüyorum. Koşuşturmada böyle bir de yani amacıma ulaşayım, yükseleyim diyorsunuz. Çok çalışıyorsunuz. Sağlığınıza dikkat edin. Şimdi hem hanımlara söylüyorum hem beylere. İki tane sevinç alacaksınız. İki tane sevinçli kart çıktı. İki. Yani eğer konuştuğunuz biri varsa, size öyle bir büyük bir hediye alacak. Yani önceden çok ufak ufak tefek hediyeler alıyordunuz. Şimdi sizi şaşırtacak bir hediye alacaksın. Alacak size. Konuştuğunuz varsa biri yani. Yalnızsınız, eğer yalnızsınız.
Aşk çıktı. Aşk kartı çıktı. Bu da bir sürpriz gibi olacak size. Yani atıyorum ben şimdi yalnızım. Yani günlük hayatımı şey yapıyorum. Sosyal medyaya giriyorum. Bir şeyler okuyorum. Müzik dinliyorum. İşe gidiyorum. Hani aklımda bir aşk yok. Ha, aşık olmak isterim. Sevmeyi, sevilmeyi ama bir sürpriz olarak gibi size karşınıza çıkacak kişi aşk çıktı size. Ve hoşlanma işte. Hoşlanacaksınız. Ben demiyorum aşık olacaksınız. Bir hoşlanma olacak yani. Gerçekten böyle hoşlanacaksınız. O da sizden hoşlanacak. Yani yıldızlarınız barışacak. Uzak yola gitmek isteyen uzak yol gözüktü. Ama biraz geç olacak. Uzak yolda birini bekliyorsanız o da biraz geç olacak. Yani evli kişiyle görüştüğünüz varsa, sevdiğin yani evli kişi, o evli kişi de hani uzak yolda, yani uzak başka şehirde yaşıyor. Onu bekliyorsunuz ya da hani ondan haber bekliyorsunuz. Haber gelecek ama o gelmeyecek. Çünkü onun da bir işleri var. Yani herkesin bir sıkıntısı var. Ama biraz geç olacak. Gözyaşı çıktı. Üzüntüler, gözyaşı. <clears throat> Şimdi ben düşünerek söyleyeceğim. Kartları denkleştireceğim. Daha önce bunu ben hem hanımlara söylüyorum. Şu an genel söylüyorum. Daha önce de bir görüştüğünüz kişi vardı. Üzüldünüz, ağladınız. Size bir şey diyeyim mi? Bak gerçekten söylüyorum. Hayat sürprizlerle dolu derler ya. İnanın ki böyle siz onunla görüşeceksiniz. Ondan bir haber alacaksınız. Yani hiç beklemediğin anda olacak. Yani size hani kim üzdü, onun için ağladınız, üzüldünüz. Ondan bir haber gelecek size. Eğer küsenler varsa küsen barışma çıktı. Barışma kartı çıktı. Ve inatçı hani Oğlak Burcu çok inatçı. Yani <laughs> damarına basarsın daha çok şey inatlaşıyor. Yani o yüzden hiç siz adım atmıyorsunuz nedense. Hep karşı taraf adım atacak. Bir de sizden şey yapıyor. Eğer sizi üzdü, yani üzdüyse, yani üzdü sizi, yani kırdı sizi, sizden çekiniyor. Yani huyunuzu biliyor. İnatçı olduğu için. Ama bir barışma çıktı. Yani barışma olacak. Zafer kartı çıktı. Yani ne, hani zafere işle ilgili olur. Ne niyet tuttuysunuz zafer kartı çıktı. Güzel gelişmeler var. Bir de doktor çıktı. Canlarım benim. Doktora görüneceksiniz. Gemik, omuzlar, gemik ağrısı var sizde. Çok yani eğer çalışan birisiniz, hareket çok ediyorsunuz. Hani fıdık, bel ağrısı öyle çıktı. Görüneceksiniz doktora. Hani işim var. Yani gidemiyorum. Ertelemeyin. Doktora görünün. Şimdi kalbinde, hanımların kalbinde. Bir kağıt, evrak, <clears throat> sınav, yani belge, haber güzel size gelecek. Size bakın güzel bir haber gelecek. Yani seviniyorsunuz, güzel haber. Ya da o da var ya da bir şey evrak verdiniz, onu onayını bekliyorsunuz. O da güzel. Yani kalbinizde çıktık. Yani bir haber çıktı. Bir şey bekliyorsunuz. Belki birinden bir haber bekliyorsunuz. Haber gelecek. Beylere bakacağım. Bak hanım çıktı kalbinizde. Kadın çıktı. Bir de <clears throat> bir görüşme olacak. Kalbinizde eğer görüşmek niyet tuttunuz, görüşme çıktı. Hani fal güzel.
İş, devlet kapısı çıktı. Niyeti, yani niyetin oysa olacak. Çünkü şey, bir de yükselme var. Kartın işareti öyle gösteriyor. Yükselme, daha çok yükselme istiyorsunuz. Yükseldiniz, bir daha da çok yükselmek istiyorsunuz. O da güzel. Bir de hani söylediğim gibi görüşme olacak bir kadından. Bunu <clears throat> genel söylüyorum. Ama en çok hanımlara daha çok çıktı. Neyse. İş arkadaş, iş hayatınız, iş çalıştığınız yerde anlaşamıyorsunuz. Anlaşamıyorsunuz derken yani iğneliyorlar sizi, bir laf sokuyorlar. <clears throat> Yani iş yerinizde şey de oldu. Bir haksızlığa uğradınız daha önceden. Ve o misal şimdi atıyorum öyle ona göre düşünün. Diyelim ki ben eski elemanım yani çok çok bir eski elemanım. Sonra bir yeni bir iş yani iş arkadaş geldi eleman. Onu daha çok tutuyorlar, sizi değil. Yani haksızlık. Öyle çıktı. Siz de inatlaşmayın. Yani sizde de böyle biraz sivri dili var yani. Laf sokuyorsunuz. Siz kale almayın. O kişi de sizinle uğraşmaz. Yani sizinle de bayağı uğraşıyor. Hatta hani sonra tartışma da olabilir. Çünkü sizin ağzınız da durmuyor. Hani tamam haksızlığa hani tabii ki ben haklıyım. Tabii ki cevap veririm diyorsunuz ama bazen yani susmak gerekiyor. Yani yutmak gerekiyor. O yüzden o kişiyle yani tartışma da olabilir. Hatta size vurabilir. Yani biraz dişli bir kadın çıktı. Dişli bir kadın. Yani onunla uğraşmak zor. Yani dikkat edin. Ha, bir de şey söyleyeceğim. İş arayanlar için söylüyorum. İş çıktı. İş arayanlara da çıktı. İş çıktı.
Çok güzel kartlar, çok güzel. Gelişmeler, gelişmeler. Yani sizinle ilgili ne niyet tuttunuz, ne bekliyorsunuz? Güzel güzel sevinçler var. Güzel sürprizler var. Eğer beni evli kişi izliyorsa kadın, ona da çok çok sürprizi var. Aslında genel söylüyorum. Ama evli kadın çıktığı için ya da evli kadından da hani güzel şey alabilirsiniz. Güzel sürprizler. Aşk çıktı. Aşk. Yalnızsınız. Bak söylediğim gibi kart yine dolaştı geldi. Bir daha söylüyor. Aşk kapınıza aniden bir sürpriz olarak çıkacak. Yani söylediğim gibi ben kendi halimde yaşıyorum. Yani hiç beklemedim. Kısmet, kader. Öyle gözüktü. Kader, kısmet. Yani kısmetiniz olacak yani. Uzak yola gitmek isteyen bir şey böyle devlet evrak kart çıktı. Yani uğraşıyorsunuz bir uzak yola gitmek için ya da uğraşıyorsunuz birisi gelsin uzak yoldan. Biraz geç olacak ama olacak. Bak olacak. Çünkü kart sağdan geldi. Kesin olacak ama biraz geç olacak. Evet, şimdi bu <clears throat> ihanet kartı çıktı. Şimdi ben bunu böyle yorumlayacağım. Yani Oğlak Burcu ihanet, siz ihanet ediyorsunuz. Çünkü siz evlisiniz. Evli kartı çıktı. İhanet edin. Çok dikkatli olun. Yani yakalanabilirsiniz. Çok dikkatli olun. Bir şey olmaz, kimse görmez demeyin. Yani tesadüf olur. Yani görünür, yani sırrınız açıklanacak yani. Birileri görür. Çok dikkatli olun. Evli kişi, yani evli beni izliyorsa, yani evli kişiyle görüşen, bir de siz de evlisiniz. Bak şimdi iki kart çıktı. Siz de evlisiniz, o da evli. Bir de evli bekarla görüşüyor. Öyle çıktı. Çok dikkatli olun. Yani <clears throat> yakalanabilirsiniz.
Yani bir de şimdi <clears throat> yasak ilişki daha demeyeceğim, evli diyeyim. Evli kişiden bir şey yani size bir şey verecek, size büyük bir şey verecek. Yani hediye gibi, hediye verecek. Yani büyük, yani büyük ne diyeyim? Araba olabilir, ev olabilir, arsa olabilir. Yani size bir hediye verecek o kişi. Bakın psikolojik olarak, psikolojik yani çok kafaya takan, hani takıyorsunuz yani. Yani sinir o kadar dolusunuz ki, beyniniz o kadar dolu ki yani sinirleniyorsunuz, dolu, dolusunuz. Yani patlamak üzeresiniz. İçine atıyorsunuz, atıyorsunuz ama dikkat edin. Yani bu da sağlığa iyi, yani sağlığa iyi değil. Şimdi çiftler çıktı. Bakın. Çiftler çıktı. Çiftler çıkanda ne oluyor? Barışma oluyor. Çiftler birleşecek. Barışma, görüşme, yani <clears throat> yüz yüze de olabilir, sosyal medyadan da olabilir, o da olabilir. Bir barışma var, bir adım var. Ben ne demiştim? OĞLAK BURCU hani inatçı olduğu için adım atmaz. Yani <clears throat> barışmak, hani eğer siz gerçekten istiyorsunuz hani sizinle barışsın, biraz da siz adım atın. Çünkü o kişi yani sizin burcunuzdan değil ve sizden biraz çekiniyor. Ama siz de biraz bir adım atarsanız o da adım atar. Barışma kartı çıktı. Yani çiftler çıktı. Barışma. Bakın çok güzel kartlar çıktı. <clears throat> Bir taşınma çıktı. Ev, taşınma, ev alma, evli kişi, evli aşk yaşayan evli. Bakın ev çıktı. Bak kart bir daha gösterdi. Ne yani belki de siz hani şey yaptınız, tam söyleyemediniz istediğinizi. Ama o kişi anladı. Ev mi istediniz, bir şey mi istediniz, araba mı istediniz? Sizi alacak, bak alacak. Bir de ev değiştirme var. Güzel bir haber çıktı. Tapu işlemi, evrak işleri, işlem. Yani hastane sonucu, yani hep güzel, güzel çıktı.
Önceden bir tartışma oldu. Ağız kavgası, kavga, boş verdiniz, boş. Aman diyorsunuz ama öyle demeyin aman, çünkü karşı taraf, bak siz de unutmuyorsunuz. Aslında Oğlak Burcu çok kin tutmaz ama çok çok onu kızdırırsan yani o da saldırmaya hazır yani. Önceden bir tartışma yaşadınız. Aman dediniz, bir şey olmaz ama gale almadınız. Bir daha tartışma olacak. Yani dikkat edin. Bir daha tartışma olacak. Evet. Şöyle gelelim. Yani şimdi bir ölüm kayıp, ölüm bir haber alacaksınız. Hani uzaktan yani bir ölüm, üzüleceksiniz ama <clears throat> sizin yakınınız değil. Bir yerden duyacaksınız ama tanıdığınız biri. Ölüm kartı çıktı şimdi. Bunu da bak gerçekten o kadar fal baktım hiç ölü kartı çıkmazdı. Bu da ilk defa çıktı. Söylemek zorundayım. Söyleyeyim yani. Evet. <clears throat> Aslında bak bu da ölüm kartı böyle gösteriyor ama ikisinden biri yani. Şimdi ben şöyle diyeyim. Darbe. Darbe, kötü darbe, ölüm yani çıkıyor. Yani ikisinden biri. Bu da kötü. Kötü kartlar gitti. Bunlar gitti. Evet. Kötü kartları alıyoruz. Bak gözyaşlar da gidiyor. Barışma, gözyaşı, boşuna ağladım. Boşuna ağlamışım diyeceksiniz. Barışma kartı çıktı. Şimdi devlet kişiler çıktı. Devletle işiniz olacak. Bakın bir doktor var. Bir tane de devlet kişi çıktı. Doktora görüneceksiniz, evet. Bir de şöyle var şimdi. Neden hep böyle diyoruz? Neden hep böyle konuşuyorum? Yok hastanede, yok bilmem ne. Şimdi yani içimden böyle his geldi.
Karşınıza eğer yalnızsınız, hastanede çalışan doktor olabilir. İşte hastanede çalışan karşınıza çıkacak. Bu yeni şimdi. Ben bunu, bu kartlar hiç böyle çıkmazdı falda. Böyle yan yana çıkmazdı. Yani büyük bir insan böyle, büyük derken tahsili biri çıktı. Tahsili biri hayatınıza girecek. Şöyle, bunu da böyle alalım. Şimdi kaldık şöyle. Bak para çıktı. İlerleme, yükselme, yani iş hayatıyla. Bu hem para hem de kısmet kartı. Kısmet çıktı. Aşk çıktı. Eğer yalnızsınız aşk çıktı. Çocuk isteyen, hani çocuk bekleyen çocuk çıktı. Ve temiz bir yol çıktı. Temiz sayfa, temiz bir yol hani. Sağ taraftan sol çok önemli. Yani tertemiz bir kart çıktı canlarım benim. Hani günlük falım bu kadar. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.